Ee, Peynir Kaçışı adlı bir oyun, bir oyun oynayacağız arkadaşlar.
Benden gir oğlum. Ha. Güzel. Arkadaşlar yemek yiyoruz, ondan hiç yapmayın. Kusura bakmayın ondan dolayı. Yani canlı yayınımıza gelen var mı? Aa, fare beni kovalıyor.
Şu an yok.
Ha.
Şu an yok. Daha yeni açtık, açtık Ayaz. Ne ara gelsin mi?
Ne bileyim oğlum. Aa, ben de bildirim geldi TugbaOyun canlı yayını açtı diye.
Evet.
Aa, fare peşimde.
La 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 la.
Melek. Hı. Fare peşimdeydi az önce. Hı. Hı.
Merhaba. <laughs> Cips yiyoruz da kusura bakma. Selamünaleyküm.
Benim kankam lan bu.
Evet. Türk birisi.
Kanka hoş geldin. Kanka beni unuttun galiba ya. Kanka. Kanka sen beni unuttun mu lan?
Yo sen zaten ilk önce sana bir selam vermiştir.
Oğlum artık yorumlarıma gelmiyor ya. Peynir canavarı.
Sen neredesin? Yo unutmadım dostum diyor.
Oğlum artık çok şey oldu ya, ne bileyim. Ben videolar yapıyordum, sen bana çok yorum atmıyorsun artık. Eskiden her video attığım zaman yorum yapıyordum da onu diyorum. Ben sesi niye full demişim lan?
Dibimde.
Koş koş.
Ay. Ver lan şunu.
Al, al biraz. Birazcık al.
Ay stres oldum.
Ondan sonra benim.
Kanka video atmıyorsun diyor.
Oğlum video at. Oğlum artık benlik değil ya böyle işler. Eskiden çok atardım da ne bileyim şimdi atasım hiç gelmiyor.
Hmm.
Oğlum aldın ya.
Bakayım kaç tane kalmış ona göre.
Çok azıcık var, çok azıcık var.
Tamam ben bir tane alayım bırakayım.
Tam bir tane al, sadece bir tane al. Zaten sen. Tamam. Burası bu da benim. Arkadaşlar cips yiyoruz, kusura bakmayın. Kaç kişi gelmiş baksana.
Daha bir kişi, o da arkadaşı. Kanka e, Minecraft'ta bir nokta yirmi bir nokta bir bir yüz on bir yaptım mı diyor.
Yapamadım ki kanka ya. Yapamadım kanka.
Ay! Öldüm ya. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin cidden.
Oğlum. Kanka. Oğlum kıyafet, kıyafet değiştir gibi sürüm değiştiriyorsun. Ben senin neyse.
Çünkü çünkü bakır aletler var kanka diyor. Ve V bir nokta yirmi bir nokta yüz on birde diyor.
Hmm.
Ha, ben de bir ara şey yaparım. Ben de bir ara yüklerim kanka.
Rüyasında beni arıyormuş. Güçlü. Ayaz benim yanıma gelsene.
Ben güvenli bölgeye gitmeyeceğim ya, ben şu an fare arıyorum. Hatta seninle rastla, rastlarım belki. Fare fare. Arkadaşlar canlı yayına kim gelmiş? Yorum yazın arkadaşlar gelenler.
on bir kişi ve bir like.
Beyler yorum atın, yorum atın. Gelenler yorum.
Ay dibimde, dibimde geliyor.
Güvenli bölgeye gel, güvenli bölge.
Geliyor. Gelemiyorum. Ya yak ay cheese vardı. Cheese'i niye almadın? Senin kanal nasıl kapandı diyor arkadaşın.
Ya kanka ben de bilmiyorum ki.
Ben buradayım.
Ben bilmiyorum. YouTube beni galiba banlamış. Ben çok küfür ettiğim için videolarda bile yüzümü gösteriyordum ya. Allah kahretsin.
Aa, gelme! Gelme!
Kanka ondan sonra kanka ben YouTube'da yüzümü gösteriyordum.
Ya of.
Bir de ee, çok küfür ettiğimden dolayı YouTube bana ban şey yaptı. Yani banladı beni galiba kanka. Ondan dolayı artık bir daha da erişemedim. Denedim, çok denedim girme ama yani olmadı. Ben de yeni kanal açtım kendime. Bundan devam edeceğim artık. Oldu mu kanka? Açıklama yaptım.
Peşindeyim Ayaz.
Peş, peşimden gel. Biz anca beraber kanca beraber.
Ya zaten kuzen zor. Benim de sekiz gün sonra devre dışı bırakıldı diyor.
Senin.
Kanalın kapatılır mı kanalım diyor. Kanalım kapatılır mı diyor. Kendi kanalı. Lan, yakınlarda.
Yok kanka o değil. Sen sen ban yememişsin ki sen sen de galiba gözüküyormuş. Yok kaç gün sonra şey olacak. Oo fare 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 fare.
Tam ilerle. Geliyor.
Burada değil. Buralarda değil. Allah'ın ayısı.
Ay, ay değil lan fare o.
Aa! Aa! Aa!
Benim peşimde. Kapana tıkıldık. <laughs> Kapana tıkıldık.
Evet.
Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun.
Neden takip ediyor oğlum çekirge böceği gibi amına koyayım.
Vazgeçti. <laughs> Minecraft canlı ne, ne zaman diyor.
Ben dedim ki kuzen oğlum Minecraft canlı yayını açacak. Roblox'tan bıktım diyorum. Yok ben yok Minecraft oynamak istemiyorum. Yok ben Roblox istiyorum. Yok şey istiyorum. Yok ben e, Minecraft sevmiyorum diye tutturdu. En sonunda tamam Minecraft Roblox canlı yayını açtı.
Ma ben Minecraft sevmiyorum dedim mi?
Sevmiyorum demedim ben. Yok ben Minecraft istemiyorum dedin işte.
Aynen.
Ben Minecraft'ı yani fazla sevmiyorum dedin.
Ayaz Bahap diyor.
Lan ba Allah! Ne?
<laughs> Ayaz Bahap.
Oğlum na nasıl ne demek istediğini anlamadım.
Ayaz Baba Piro otuz bir.
Senin ben neyse. Şey olduğunu biliyor musun? Kusura bakma da. Aa! Fare! Fa Oğlum bu fare neden beni? Fare arkamda. Fare! Fare! <laughs> Neredesin lan?
Onu satayım buraya geliyor.
Oo! Senin yüzünden öldüm piç.
Ben mi yaptım mal?
Sen yaptın.
Geliyor. Ben ilerleyemiyorum ki ya.
Yani
Gerizekalısı benim suçum mu? Neredesin? Gel beraber gidelim.
güvenli yerdeyim.
Geliyorum, dur dur. Cheesy şey yapayım.
Kuzen!
Gel gel.
<laughs>
Gel. Neyse boşver, gel gel gel.
Aa! Biz malız. Kuzen, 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 kuzen.
Az önce bana mal diyordun, şimdi ne oldu?
Biz malız. Biz mal kuzen. Böyle diyorum.
Rüyasında beni arıyorum.
Lan!
Ayaz.
İçeri gir, içeri. Şuradan gir, şuradan gir, şuradan gir. Şuradan gir. Koş, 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 koş. Koşsana oğlum.
Al koşuyorum ya, arkandayım.
Müslüman kedi koş.
<laughs> Müslüman kedi peynir avcısından kaç.
Aa!
Aa!
Fener peşimde.
Aa!
Fener.
Aa!
Aa!
Arkamda.
Sen kurtuldun, ben kurtulamıyorum. Aa! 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 Sikim ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, çok çok streslendim bir anda.
Rüyasında beni arıyormuş.
Güvenli bölgeye gel.
Geldim.
Neredesin?
Ay çiz var ya.
Ha, geliyorum. Kuzen. Ben de geliyorum kuzen. Kuzen. Şuradan gir, şuradan. Koş. Koş.
Aa!
Kuzen.
Ay sen, ay sen Minecraft mı seviyorsun daha yoksa Roblox'u mu diyor?
Minecraft.
Şu sen beni zorumla mı giriyorsun?
Minecraft benim küçüklüğümün oyunu. Ben ta dört yaşındayken beridir.
Aynen.
Ben Minecraft'ı dört ya da beş yaşında bir şeye başladım arkadaşlar. Minecraft'ı unutamam. Minecraft'ı yani çok seviyorum ya. Minecraft'ı giriyorum bazen.
Gel.
Minecraft'la alakalı videolar çekmeyi istiyorum ama ya zaman bulamıyorum ki.
Rüyasında beni arıyor mu? Çok yakın. Koş. Aa, çiz.
Buradan almışız.
Ben de beş dört yaşlarda başladım diyor.
Ya ben de öyle.
Evet. Neredesin? Heh.
Ş- kanka sen kaç yaşındasın? Kanka.
Gel.
Kanka sen kaç yaşındasın? Kanka. Sen kaç yaşındasın? Ha.
Cevap verecek Muhammed. Heh, dokuz diyor.
He.
Baya küçük.
Bir tık küçükmüş.
iki yaş küçük.
E ben de on bir ama çok bir fark yok aramızda ya.
Oğlum sen on iki diyordun.
Vallahi bu videoda şey yapmak için dedim.
Aa!
Aa! Bir yıl büyük göstersem ne olacak diyordum da. Allah'ım tüm günahlarımdan arayacağım ya Rabbim.
Aa! Bir dakika lan.
Dur. Buradan geliyordu valla.
Aa.
Oğlum Allah'ıma şükürler olsun bu delik varmış. Yoksa var ya boku yiyorduk.
Evet, ben seni nereden buldum?
Aa!
Aa!
Öldüm, öldüm, öldüm. <laughs> Bir anda geldi, çok korktum. Ben, ay, o yerde kalan geliyorum iki dakikaya.
Yok, takılı kaldı bu çocuk. Bir izleyici var.
Hayır.
Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin cidden. Oğlum artık git ya, git.
Geliyorum kuzen.
Nereden geliyor? Ayaz, ben seni nereden buldum söyleyeyim mi diyor.
Beni nereden buldun harbiden kanka?
<laughs> Güzel.
Ha, ben hatırlıyorum sanırım. Kanka, ben seninle nasıl tanıştığımı hatırlıyorum sanırım. Ben hatırlıyorum lan. Bir tane ilk videom, ilk Minecraft videomu çekmiştim galiba. Kankam ilk başta Melek demiş, seninle birlikte şey oynarız Minecraft var mı diye bir şey yazmış.
Abla nerede diyor.
Abla, abla derken
Nerebe? Abla nerebe ne lan?
abla kim ama? Aa, fare! Oğlum o benim ablam değil ki.
Eşitiz. Eşit değiliz tabii.
Melek benim ablam değil kanka. Melek benim kuzenim.
Yes.
Aram, aram, aramdan sadece bir iki gün büyük diye abla da demek zorunda değilim.
Yani.
Ayaz ya neredesin ama?
Hop, elini vurdum bir tane.
Ayaz neredesin? Kaç abonem var diyor. bin elli, bin ellinin üstünde. Ayaz kayboldum.
Ben de kayboldum.
Sanırım aynı yere dolaşıp duruyorum ama ben nerede olduğumu bilmiyorum. Şükür güvenli bölge buldum. Ayaz güvenli bölgeye gel.
Ben geliyorum hemen.
Ben yedi abone diyor. Tamam canım. Yes. Yes.
Geliyorum güvenli bölgeye.
Bak şimdi Roblox indirecektim. Meleğin kanalını buldum. Sonra abone oldum. Meleğin sonra Ayaz'ın kanalını buldum diyor.
Ben sen kanka ben ilk Minecraft videomu çektim. O zaman Abdurrezzak da vardı ya.
Abdurrazak kim?
Sen tanımazsın oğlum.
Lan!
Abdurrezzak da vardı o zaman. Bir yere girdim. Bir yere girdim. Bir yere girdim.
Çıkışı buldun.
Ya çıkış değil oğlum bu. O zaman da Abdurrezzak vardı arkadaşlar.
Ayaz ben neredeyim?
Sen neyse yirmi dört yirmi dört seksen üç
Vallahi diyor. Evet vallahi. Rüyasında beni arıyor.
seksen üç yirmi dört kırk dört seksen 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 iki otuz dört.
Ah! Ay ödüm koptu. Ya Ayaz arkamda.
Ne amına? Ben reset dedim ben burada.
Vallahi ben oyundan çıkacağım, çok kötü korkuyorum ya.
Bir şey olmaz.
Sen güvenli bölgeye gelir misin?
Güvenli bölgedeyim şu an.
Sen sakın gitme.
Sen neredesin?
Sen neredesin? Yeee! Lan niye öldün?
Ben işte öldüm. Benim neden ekran böyle kaldı?
La la la. La la la. La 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 la.
Bir şey olmaz, böyle de güzel.
Ben tanıyorum Abdullah Rezuza Rezua'yı.
Abdurrezzak kanka. Abdurrezzak.
Ayaz kanka diyor.
He. Efendim kanka, ne oldu?
La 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 la.
Ne oldu kanka? Kanka. Bu canlı yayından sonra sen de canlı yayın açsana kanka.
Bir. Arkadaşlar. Arkadaşlar merhabalar. Arkadaşlar canlı yayını kapatmak zorundayız. Birazcık kısa bir canlı yayın.
Arkadaşlar artık e, biraz benim kursa gitmem gerekiyor. Çünkü kurstan önce başlatmıştım. Keşke daha önce başlatabilseydim.
Keşke.
Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Bir dakika açıklama yapacağız. İ- iki dakika dur, açıklama yapacağız. Arkadaşlar normal, kuzenim geldiği zaman ben, ben, pardon buraya gelebilirse tekrardan bir canlı yayın açmayı düşünüyoruz ama bu sefer daha büyük canlı yayın, bir saat canlı yayın.
Evet.
Şş, kanka. Kanka.